Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mobil MetaMask'e Polygon ağını eklemeyi göstereceğim. MetaMask'e giriş yapıyoruz. Arkadaşlar, giriş yaptığımızda sol üst köşede üç tane çizgi var. Buna basıyoruz. Buradan arkadaşlar Settings, ayarlar seçeneğini seçiyoruz. Buradan Networks seçeneğini seçiyoruz. Yani Networks ağlar demek. Seçtikten sonra altta Add Network yani ağ ekle seçeneği var. Bunu seçiyoruz. Seçtikten sonra eklemek isteyeceğimiz ağın bilgilerini bizden istiyor. Şimdi biz Polygon ağını ekleyeceğimiz için arkadaşlar tarayıcımızdan Polygon MetaMask bunu yazsak yeterli. Altta bir sürü seçenekler var. Bunlardan medium nokta com olanı seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi seçtiğimiz zaman sitenin yüklenmesini bekliyoruz. Heh, şu an yüklendi site. Bilgiler de düştü. Şimdi bilgiler bunlar. Network name yani ağ adı Polygon. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Burada network name yazan yere yapıştırıyoruz. Sonra R P C U R L, New R P C U R L arkadaşlar. Şu en üsttekini seçiyoruz. Şuradaki adresi nokta com olan kısma kadar yeri seçiyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra Chain I D istiyor. Ama kırmızı bir şey çıktı. Bunu düzeltmek için genellikle arkadaşlar boşluk sayısı fazla oluyor. Ama bizim boşluklarımız da tam. Neden böyle oldu bilmiyorum. Yok, şu an düzeldi arkadaşlar. Bazen böyle hatalar verdiği zaman bir boşluk fazla olmuş olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir hata alırsınız. Bu boşluğu düzeltmek için harfin baş harfin yanına çizgiyi alıp geri tuşuna basıyoruz. Yani şöyle geriye aldığı zaman bu hata düzeliyor. Chain I D'yi soruyor. Şimdi Chain I D'yi kopyalayacağız. Gördüğünüz gibi Chain I D yüz otuz yedi. Kopyaladım. Yapıştırdım. Sembolünü soruyor. Sembol Matic.
Yapıştırdım. Block Explorer U R L diyor. Son olarak bu kaldı. Bu adres oluyor. Bunu da bağlantıyı, bağlantı adresini kopyala da yapabilirsiniz. Diğer türlü de yapabilirsiniz. Bunu da yapıştırdım. Sonra ekleme seçeneği var. Add diyor. Evet, şu an ağımız eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en üstte wallet'ın yazında Polygon yazıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bu tarz bilgilere ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.